Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Demios. Bugün sizlerle e, bambaşka bir oyunla beraberim. E, bugün sizlere bu oyunu oynadım. E, oynamak istedim daha doğrusu. E, bu oyunu bilmeyeniz yoktur. E, League of Legends'ın telefon versiyonu. Hani Wild Rift diye geçiyor zaten. E, bugün bir değişik olsun dedim. Böyle güzel bir oyun oynayayım dedim. Her neyse, e, umarım izlerken keyif alırsınız. Çünkü ben oynarken gerçekten çok keyif alıyorum. E, her neyse, lafı çok uzatmadan iyi seyirler. <clears throat> Bana Zed geldi ya. Zed gelmedi aslında. Seçimde ben şey yaptım. Ee, değiştirdim de. Aa, öldüm ben muhtemelen. Çık çık çık. Hop hop hop. Oo, Leon'un ultisi. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Çok az bir canım kaldı ya. <clears throat> Hop, buraya kaçayım da ben şuna var tutayım. Her neyse her neyse. Görmediniz. O, yok, ben çaldım. Hadi lan. Süh be, ne güzel çalıyordum ha. Aa lan lan. Çık çık çık. Hop. Doş. Şu an karşı takımın tek yapması gereken bana bir iki düz vuruş atması yani, o kadar. Jhin'in. Yavaşlatayım bari. Hmm. Lütfen güzel bir hasar, lütfen lütfen. Hadi be. Çok kötü hasar çıkardım, neyse. <clears throat> Ee, gençler kanala <clears throat> kanala uzun zamandır video atmıyordum. Ee, çünkü hastaydım. Hani nefes alacak bile halim yoktu. Hani ondan biraz videoyu geciktirdim. Kusura bakmayın o yüzden. Belki e, League of Legends'ı seri yapabilirim, bilmiyorum. Hani her gün League of Legends atabilirim. Bu aralar çünkü bu oyunu çok fazla oynuyorum. Sizin de görmenizi isterim. Bu tane öldü de değmez ona ya. Lütfen öl. Abi hayır. Tuttur boşa gitti. <clears throat> Bakalım kaç kaç gidiyorum. bir üç yedi. Neyse, fena değil, toparlarım ben buradan ya. <clears throat> Hop çık lan. Tüh be. Abi sesim bir saniye. <clears throat> Heh, tamam, daha iyi. Şimdi abi bunların kellesini almam gerekiyor benim, bunların cezalanması gerekiyor. Atla lan üstüme. Abi çok kötü oynadım ya. Her neyse her neyse, olur olur öyle şeyler, olur olur. <clears throat> Ama dediğim gibi ben toparlayacağım. Kendimi biliyorsam toparlarım ben abi. Tek atmam gerekenlere sadece bakmam gerekiyor. Mesela kim var tek atmam gereken? Tek atabileceğim. Hmm. Jhin. Bu kim? Olaf. Sanırım Jhin ya şu an sadece. Jhin oyundan düşürmem gerekiyor sürekli. Kasılmam için.
Koş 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 koş. Durmak yok. Koş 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 koş. Neyse sadece dürteceğim ben böyle sürekli ya. <clears throat> Yok, sur vermek yok. <coughs> Hop. Tüh, enerjim yok ya, kötü oldu bu. Muhtemelen öldü ya. Hop, tamamdır. Lütfen öl. Gördünüz mü? Hile yaptım. Nasıl nasıl aldım ama? Şş, kimse bilmiyor çünkü ben söylemiyorum sırrımı kimseye. Oo. Lütfen lütfen ben gideceğim. Ne olur olmaz. Kaç kaç. Dur bakayım dodge'layabilecek miyim? <laughs> Zar ultisini kapattı salak. Ya da bir ultisi. <clears throat> Abi tek yapmamız gereken şu kuleyi aldık mı? Gerisi kolay ya zaten. Ah be, sıçrayla aradan çıkmam gerekiyordu her neyse. Bakalım dört beş toparlamışım, güzel. Ama e, sorun şu. Maçı muhtemelen kaybedeceğiz ya. Bakar mısınız, adamlar çok hardcore oynuyor yani. Bir de çok pasif kalıyoruz. Ve pozisyon çıkarmak için güzel karakterlerimiz de var aslında ya. Seraphine bir hepsini tuttursa gerisi kolay. Her neyse. Pembe şeker. Şimdi lütfen öl. Hay aksi şeytan. Kötü oldu bu. Muhtemelen ben komboyu yanlış yaptım. Çık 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 çık. Güzel. <clears throat> Abi enerjim yok. Ben hiçbir şey yapamam ki. Oh. Çok kötü oynadım ya. Da niye bu adamlar o kadar hardcore oynuyor onu anlamadım ben. <clears throat> Ya da günün ilk zaferini buradan mı çıkarmaya çalışıyorlar hiç anlamıyorum ha. <sighs> Esnedim ya, kusura bakmayın. Bugün erken kalktım. Erkenden de bir video çekmek istedim.
Hop ultiye dön. Hop. Aslında dur bakayım. Şu Darius falan indirebilirsek güzel ekmek çıkar diye düşünüyorum da. Hemen şu ortaya geçeyim. Öf. Çok vuruyor ama Darius ya. Neyse enerjim dolsun. Hop. Abi tek Q atmam gerekiyordu benim ya. Onu da yapamadım. <clears throat> Şimdi sesim gitti ya, iğrenç. <clears throat> Mis. Çok güzel bir plays yapacaktım. Gözlerini şenlenecek de yapamadım, lanet olsun. Abi ne yapıyorsun? Niye Seraphine? Neyse. Seraphine güzel tutturdu en azından. <clears throat> Şöyle bakalım Zeyha. Onu kesersiniz herhalde diye düşünüyorum. Leona, o Leona sakat ya. En güçlü supportlardan biri Leona. Leon da şu gördüğünüz güneş renginde olan aldığımız. Güzel. Tamam. Şimdi hemen kullanmamız gerekiyor bir saniye. Ama adamlar süper minyon açmış. <clears throat> Koş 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 koş. Durmak yok, durmak yok. Koş koş koş. Hop. Güzel. Şuraya açalım da rakip takım kalmasın. Tamam, kuleyi aldık. İkinciyi belki alabiliriz. Allah, yanlışlıkla W ışınlandım. Oğlum çık çık, ben yanlışlıkla. Oğlum çık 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 çık. Abi tüh. Tamam, bu öldü rahat. Aa, iyi tutuyordum. <clears throat> Ya Serap'im ne yapıyorsun oğlum? Tek kişi ulti atılır mı? Ha, of, G G. Neyse, benim için kazanıp kazanmak çok önemli değil. Sadece ben e, bu oyunu size göstermek için oynadım. Devamlı da oynarım muhtemelen. E, her neyse. Aa, bitmiş oyun. Bittiyse kapatma yapacaktım. Evet, bay bay. Tamam, kapat. Her neyse arkadaşlar, e, bu videoda bu kadardı. Hani dediğim gibi bu oyunu size göstermek için e, oynadım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. E, Lütfen e, kanala, daha doğrusu kanalımın geçmesi için e, bir like ve bir iki üç yorum çok görmeyin. E, bunları yaparsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Ve e, ben açıklamaya bunun linkini koyacağım, Play Store linkini. Siz de e, isterseniz indirebilirsiniz. Zaten free to play bir oyun. Her neyse, lafı çok uzatmadan e, hoşça kalın. Kendinize sağlıcakla bakın. Demios kaçar. Bak şimdi bak. Hop. Bir yapayım hop hop. Ciao.